Değerli misafirler, Deniz Kuvvetleri Komutanlığımızın kıymetli mensupları, sizleri en kalbi duygularımla, sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Sözlerimin hemen başında bugün 13. gününü idrak ettiğimiz Ramazan-ı Şerifinizi tebrik ediyorum. Bugün burada savunma sanayi açısından çok önemli iki töreni bir arada gerçekleştiriyoruz. Biraz sonra hem Burgazada korvetini denize indireceğiz hem de Kınalıada korvetinin kaynak törenini icra edeceğiz. Bunlar toplam 8 gemiden oluşan az önce de ifade edildiği gibi Milgem projesinin üçüncü ve dördüncü gemilerini oluşturuyor. Başbakanlığım döneminde attığımız bu adımın her geçen gün neticelerini görmek bizlere ayrı bir mutluluk veriyor. Daha önce malum Milgem kapsamında iki gemimiz Heybeliada ve Büyükada'yı bitirmiş donanmamızın hizmetine sunmuştuk. Geride bıraktığımız süre zarfında bu iki gemimiz hem ulusal hem de uluslararası birçok tatbikatta donanmamızı gururla temsil ettiler, gözümüzü kabarttılar. Şimdi bu başarı grafiğine birer yeni halka daha ekliyoruz. Öncelikle her iki projenin de ülkemiz, milletimiz ve tüm denizcilerimiz için hayırlara vesile olmasını diliyorum. Bu çalışmalarda emeği geçen katkısı olan herkese teşekkür ediyorum. Bilhassa Türk Silahlı Kuvvetlerimiz Genelkurmay Başkanımıza ve tüm kuvvet komutanlarımıza bunun yanında savunma sanayi müsteşarlığımızda özellikle icra konseyi başkanlığında görev yapan tüm arkadaşlarımıza burada mühendislerimizi tasarım çalışmalarında yer alan tüm arkadaşlarımızı işçilerimizi özellikle almak istiyorum. Milletim adına kendilerine şükranlarımı sunuyorum. Tabii şimdi bir şeyi özellikle yine ifade edeceğim. Artık icra konseyinin başında başbakanımız bir gemi inşa yüksek mühendisi olarak bulunuyor. Bu tersanelerde yağlı, paslı bayağı çalışmaları oldu. Az önce kendisine dedim ki bu süreler uzun değil mi? O da aynen katıldı. Süreler uzun dedi. Artık dedi bu süreleri bizim bir buçuk yıla bilemedin iki yıla indirmemiz lazım. Çok daha seri olarak biz bu üretimlerimizi yapmamız lazım. Yapar mıyız? Evet Allah yaparız. Bu imkana, bu güce Artık Türkiye sahiptir. Biz artık yüzde 60 filan falan yetinemeyiz. E şimdi tabii en önemli atmamız gereken adımlardan bir tanesi ilk adımını attık ama bunu tamamlamamız lazım. Evet Allah kendi gemilerimizdeki makinelerimizi de üretmek suretiyle artık bu süreci hızlandırmamız gerekiyor. Öyle görüyorum ki bugün Burgazada'yı indiriyoruz ama indirdikten sonraki süreçte baya süreç eğer 2018'de tamamiyle hizmete girecekse bu bizim için çok uzun bir zaman. İçindeki donanımını çok daha hızlandırmamız lazım ve kısa zamanda Burgazada iki arkadaşının yanında yerini alması lazım. Ve arkadan Kınalı alayım süratle onu da diğer arkadaşlarına yetiştirmemiz gerekiyor. Türkiye hamdolsun her geçen gün savunma sanayi alanında kendi kendine yeter bir ülke olma yolunda emin adımlarla ilerliyor. Bundan sadece bir buçuk ay önce 30 Nisan tarihinde deniz kuvvetlerimiz için tarihi nitelikte bir projenin ilk adımını atmış çok maksatlı Amfibi hücum gemimiz Anadolu'nun saç kesme törenini gerçekleştirmiştik. Dikey uçuş yapabilen uçakların da iniş kalkış yapabileceği ilk gemi olacak Anadolu'nun tamamlanmasıyla ülkemiz bu alanda çok farklı bir lige yükselecek.